Düşünün, zamanın henüz ölçülmediği, tarihin yazılmadığı, insanların doğayla baş başa yaşadığı bir dönem. Ama sonra bir yerde, iki nehir arasında bir şey oldu. İnsanlık tarihini sonsuza dek değiştirecek bir devrim gerçekleşti. Yazı icat edildi. Devletler kuruldu, medeniyet doğdu. Burası Mezopotamya, medeniyetin beşiği. Mezopotamya, Yunanca'da iki nehir arası anlamına geliyor. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bu bereketli topraklar, bugünkü Irak topraklarının büyük kısmını kapsıyor. Bu nehirler sayesinde bölgede tarım gelişti, insanlar yerleşik hayata geçti ve bu tarihin akışını değiştiren ilk adım oldu. Milattan önce dört binli yıllarda Sümerler, Mezopotamya'nın güneyinde ilk şehir devletlerini kurmaya başladı. Uruk, Ur, Eridu, Lagaş gibi şehirler sadece tarım merkezleri değil, aynı zamanda ticaret, din ve yönetimin merkezi haline geldi. Bu şehirler bağımsızdı, her birinin başında bir kral vardı. Kimi zaman birbirleriyle ittifak kuruyor, kimi zaman savaşıyorlardı. Peki ya yazı? Yazı ihtiyacın ürünüdür. Sümerler depoladıkları ürünleri ve ticaret işlemlerini kaydetmek için bir yöntem geliştirdiler. Önce basit semboller çizdiler. Ardından bu semboller zamanla sistemli bir yazıya dönüştü. Böylece milattan önce üç bin iki yüz civarında tarihteki ilk yazı sistemi olan çivi yazısı ortaya çıktı. Sümerler sadece yazıyı değil, matematik, astronomi, takvim, hukuk gibi pek çok alanın da temellerini attı. Altmışlık sayı sistemi zamanı ölçmede hala kullanılıyor. Tekerlekli araçlar, su kanalları, mimari yapılar, hepsi Sümerlerin mirası. Ve bu bilgi diğer medeniyetlere yayıldı. Akatlara, Babil'e, Asurlara. Bugün elimizde bir kalemle yazı yazabiliyorsak, bir şehirde yaşıyorsak, yasalarla yönetiliyorsak, hepsi Mezopotamya'da atılan o ilk adımlar sayesinde. Yazı, medeniyet, devlet, her şey orada başladı. Mezopotamya sadece bir bölge değil, insanlığın hafızası. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.